Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bir oyuncularından olan Ebru Şahin'den muhteşem fotoğraflar geldi. Ebru Şahin'in fotoğrafları Instagram hesabından görüntülendi. Takipçiler arasında merakla izlenen bu görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.